Üzüm çekirdeğinin faydaları. Üzüm çekirdeğini sakın çöpe atmayın. İnanılmaz faydaları var. İlaç sanayisinde kullanılan üzüm çekirdeğinin faydaları çok fazla kişi tarafından bilinmez. Üzüm daha çok çekirdeksiz olarak tercih edilir. Ancak güçlü bir antioksidan olan üzüm çekirdeği vücudu bazı hastalıklardan korumaya yardımcı olur. İşte üzüm çekirdeğinin faydaları. Bu tarz faydalı ve pratik videoların devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Üzüm çekirdeği düzenli tüketildiğinde vücuda sigara ya da bazı zararlı besinlerle giren maddelerle savaşır. Araştırmalara göre üzüm çekirdeğinin vücudu 3 günde yenilediği ortaya çıkmıştır. Kan dolaşımını hızlandırarak damar tıkanıklığını azaltan üzüm çekirdeği kalp sağlığını da korur. Uzmanlar kalp sorunu yaşayan kişilerin düzenli tüketmesi gereken bir besin olduğunu vurguluyor. Saç ve deri dökülmesi için birebir faydalıdır. Saç köklerindeki ölmüş derilerin sayısını azaltarak saçlarınıza canlılık kazandırır. İltihaplanma ve enfeksiyon tedavisinde doğal ilaç olarak kullanılan üzüm çekirdeği, kireçlenme, egzema, cilt problemleri, sinüzit, gastrit ve idrar yolu enfeksiyonu gibi hastalıklara karşı iyi gelir. Uzun süre bilgisayar kullananların görme bozukluklarını iyileştirici etkisi vardır. Cilt ve kemik sağlığını korur, cildi gençleştirir, yaşlanmayı önleyerek sivilce ve aknelerin tedavisinde kullanılır. Çok iyi antioksidan özelliği sayesinde cilt kanseri, prostat ve meme kanseri gibi kanser türlerini önlemede doğal bir yardımcıdır. Bağırsak ve böbrekleri temizleyerek taş ve kum oluşumunu önler. Bu özelliklerinden dolayı üzüm çekirdeğini tüketmek sizin için faydalı olacaktır. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.